Türkiye 6 Şubat 2023 günü saatler 04.17'yi gösterdiğinde ve ardından 13.24'te merkez üssü Kahramanmaraş'ın Pazarcık ve Elbistan ilçeleri olan 7.7 ve 7.6 büyüklüğünde iki farklı depremle güne acı haberle başlamış oldu. Tespitlere göre ilk deprem yerin 8.6 kilometre, ikinci deprem ise 7 kilometre derinliğinde meydana geldiği yönündedir. Bu nedenle her iki deprem de sığ deprem olarak değerlendirilmekte. Merkez üssü Maraş olan bu tür depremlerin yüzeye yakın olduğundan yarattıkları hasar diğer depremlere göre daha yüksek şiddette olduğu söylenmekte. Yüzyılın en yıkıcı depremi olarak gösterilen Maraş depremi, Cumhuriyet tarihimizin en büyük depremi olan 7.9 büyüklüğündeki 1939 Erzincan depreminden biraz daha küçüktür. 50 saniye kadar süren Erzincan depremi 370 kilometre boyunca yüzey kırığı oluşturarak fay boyunca 7.5 metreyi bulan ötelenmelere yol açtı. Depremde 32.968 kişi hayatını kaybederken 100.000'den fazla kişi ise yaralandı. Tekrar günümüze dönecek olursak ilk hasar tespit verilerine göre depremden en çok hasar alan ilçeler Gaziantep'in Nurdağı, Adıyaman'ın Merkez, Kahramanmaraş'ın Dulkadiroğlu ve Hatay'ın Antakya ilçeleri olarak belirlendi. Kahramanmaraş, Hatay, Adıyaman, Diyarbakır, Adana, Osmaniye, Gaziantep, Şanlıurfa, Malatya ve Kilis'te 6 Şubat'ta yaşanan ve büyük yıkıma yol açan iki büyük depremin sonunda saatlerce göçük altında kalıp bir umut sesine tutunan insanlarımızın kurtulmasına şahit olurken aynı zamanda yüreklerimizi dağlayan acı görüntülere de şahit olduk. Milletimizin başı sağ olsun. Peki kısa bir süre önce acılarla güne başladığımız Kahramanmaraş üslü 10 ili derinden etkileyen depremin ardından Anadolu'da resmi kayıtlara geçmiş en büyük depremleri ve yakın bir süre zarfında uzmanlar tarafından sıkça zikredilen İstanbul depreminde bizleri neler beklediğini sizler için hazırlamaya çalıştık. 1509 İstanbul depremi 7.2. Depremin büyüklüğü ve yarattığı ağır hasar sebebiyle halk arasında küçük kıyamet, yani kıyamet-i süğra olarak adlandırılmış. Büyüklüğünün 7.2 olduğu tahmin edilmekte. Sultan II. Beyazıt döneminde gerçekleşen bu deprem son 500 yıl içerisinde Marmara bölgesinde gerçekleşen en büyük ve en yıkıcı depremlerden birisidir. En çok hasarı İstanbul'da veren depremin etkisi Bolu'dan Edirne'ye kadar hissedilmiştir. Tarihsel kaynaklara bakıldığında İstanbul'da 4000 ila 5000 insanın hayatını kaybettiği söylenir. Ancak başka kaynaklarda bu rakam 13.000 ile 14.000'e kadar çıkıyor. Depremin ardından oluşan ve yüksekliği zaman zaman 6 metreyi bulan dalgaların şehrin surlarını aşarak Galata'ya kadar ulaştığı kayıtlarda geçer. 1939 Erzincan depremi 7.9.
27 Aralık 1930'daki 7.9 büyüklüğünde Büyük Erzincan depreminde yaklaşık 33.000 kişi hayatını kaybetti. 100.000 kişi yaralandı ve 116.000 civarında bina yıkıldı. Erzincan depremi dünyada meydana gelen büyük depremlerden birisi olarak sayılıyor. Bu deprem Türkiye sınırları içerisinde yaşanmış en büyük sarsıntı oldu. Bu depremle birlikte ilk defa Kuzey Anadolu fay hattının varlığı anlaşılmaya başlandı. Deprem sonucunda toplam 32.962 kişi hayatını kaybetmiş, yaklaşık 100.000 kişi de yaralanmıştır. Oluşan deprem neticesinde 116.720 bina yıkılmıştır. Dünyanın büyük depremler arasında sayılan bu deprem, Türkiye'nin en ciddi deprem felaketlerinden birisi olarak tarihe geçmiştir. Can kayıplarının fazla olmasının bir nedeni de zorlu kış şartlarından dolayı yardımların güç koşullar altında ulaşmasıdır. Aynı zamanda deprem nedeniyle Karadeniz kıyısındaki Fatsa'da tsunami yaşanmıştır. 1976 Çaldıran depremi 7.5. 1976 Çaldıran depremi 24 Kasım 1976 tarihinde yerel saatle 12.22'de merkez üssü Van'ın Muradiye ilçesi Çaldıran bucağı olan 7.5 büyüklüğündeki depremdir. 3840 kişi ölmüş, 9332 bina hasar görmüştür. 2000 kilometre karelik bir alandaki evlerin %80'i yıkılmıştır. Depremin yanı sıra bölgede gece hava sıcaklığının -17 dereceye kadar düşmesi sonucu donma nedeniyle ölümler de oldu. Yağmur ve kar yağışları nedeniyle kurtarma ve yardım çalışmaları gecikti. Deprem en çok Muradiye ve çevre ilçeler olan Erciş ve Özalp'te can ve mal kaybına sebep oldu. 3304 kişilik nüfusa sahip Çaldıran'da evlerin %95'i yıkıldı ve 615 kişi öldü. 1999 Gölcük depremi 7.4. 17 Ağustos 1999'da yerel saatle 03.02'de merkez üssü Gölcük olan 40.70 kuzey enlemi ile 29.91 doğu boylamında 7.4 büyüklüğündeki 45 saniye süren Gölcük depremi sadece Kocaeli'nde değil, Ankara'dan İzmir'e kadar geniş bir bölgede ve Marmara'da hissedildi. Türkiye'nin deprem geçmişinde en uzun deprem olarak biliniyor. Resmi olarak 17.118 kişinin öldüğü, 25.000'e yakın kişinin de yaralandığı açıklandı. Depremden en çok etkilenen Kocaeli'nde 9.477 kişi yaşamını yitirdi. 9.881 kişi de yaralandı. Depremde 285.211 ev, 42.902 iş yeri hasar gördü. Yaklaşık 16 milyon insan depremden değişik düzeylerde etkilenmiştir. Bu nedenle Türkiye'nin yakın tarihini derinden etkileyen en önemli olaylardan biridir. Deprem gerek büyüklük, gerek etkilendiği alanın genişliği, gerek de sebep olduğu maddi kayıplar açısından son 100 yılın en büyük depremlerinden biridir. Depremin Türkiye'nin önemli bir sanayi bölgesi olan Marmara bölgesinde meydana gelmiş ve çok geniş bir coğrafyayı etkilemiş olması ülkede büyük sıkıntılara neden olmuştur. Bu tarihi verileri aktarmamız ileriye dönük gerçekleşmesi muhtemel İstanbul depremi için önlem veya önlemler almamızı kaçınılmaz kılmaktadır.
Bunun için her Türkiye Cumhuriyeti vatandaşına dolaylı ve doğrudan büyük bir sorumluluk düştüğünü belirtmek istiyorum. Peki güncel verilere göre nüfusu yaklaşık 16 milyon olan İstanbul'umuzu bekleyen felaket ne? Bunun için ne yapmamız gerekiyor? Uzmanlar beklenen İstanbul depremini şu şekilde açıklıyorlar. Marmara Denizi'nde Doğu Anadolu fay zonuna benzeyen Kuzey Anadolu fay zonunun meydana getireceği deprem ve depremler bekleniyor. Marmara Denizi içerisinde son 250 yılda 3 deprem meydana gelmiş. Bu depremler dışında Marmara'da en az 4 deprem daha meydana gelecektir. Bu 4 depremin büyüklüğü 7 ve üzerinde olacak. Eğer tek bir kırık olursa 7.6 büyüklüğünde deprem üretecek. Fakat ikisi farklı farklı bağımsız kırılırsa 7.4 ve 7.2 büyüklüğünde depremler üretecekler. Fakat ikisi farklı farklı bağımsız kırılırsa 7.4 ve 7.2 büyüklüğünde deprem üretecekler. Ayrıca tsunami durumları ve deniz dibinde özellikle Marmara'nın kuzey kıyılarındaki dik yamaçlarda meydana gelecek heyelanların tetiklenmesiyle tsunami dalgalarının boyları artacak. Kuzeyde 5, güneyde ise yaklaşık 20 dakika içerisinde tüm kıyıları tsunami dalgaları vuracağı belirtilmekte. Uzmanlar ekonominin kalbi ve kültürümüzün nadide bir parçası, hatta en önemli değerimiz İstanbul'un bu yıkıcı depremden en az kayıpla atlatması için acilen alınması gereken önlemleri şu şekilde belirtiyorlar. İstanbul'da acilen öncelikle eski yapılardan başlanarak tek tek riskli yapı tespiti yapılmalı. Riskli yapılar boşaltılmalı. Öncelikle kamu binaları kontrol edilmeli. Havalimanlarından tutun belediye binalarına, hastanelere kadar hepsi tek tek kontrol edilmeli. Yollar, viyadükler tek tek kontrol edilmeli. Acil ulaşım yolları belirlenmeli. Deprem seferberliği ilan edilmeli. Halkımız bu konuda bilinçlendirilmeli. İstanbul gibi büyük şehirlerdeki plansız nüfus yoğunluğu azaltılması şeklindedir. Depremde vefat eden tüm insanlarımıza rahmet, geride kalan ailelerine sabırlar diliyoruz. Ülkemizin tarihten ibret alıp bir daha böyle yıkıcı bir deprem afetiyle karşılaşmaması ümidiyle hoşça kalın.